Selamlar canlarım, videoya hoş geldiniz. Bugün P U B G Mobile Livik haritasında Granus'a doğru iniş yaptım. Ben burada loot yapıp e, adamları avlamaya çalışırken siz de videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, e, yorum yapmayı ve sosyal medya hesabından beni takip etmeyi unutmayın. Sanki arada bir dibimden ses geliyor gibi geldi bana. Bu yüzden konuşamadım. Ha, çatıdayken de beni bir güzel indir beni. Ne güzel olur değil mi? Heh, tamam. Hiç de pusmadım. Taktik kullandım. Burada bekleyip adamların gelmesini incelemek vesaire vesaire. Bunlar yani pusmaktır bence. Buraya ben cover niyetiyle kullandım. Mantık yürüttüm. Ya of be kırmızı alan. Gerçekten zorluyorsun bazen sınırları ya. Bu ölenin kesin bedduasını <laughs> yedik ama ben pusmuyordum. Sadece onu gördüm ve orayı taktik olarak kullandım. Evet. İki kişiyi öldürdük. Paramız ne kadar? Hiç paramız yok. Bu nedir? Anam, diplerdeyiz. Ben bir K N T alırım diyordum. Ne K N T'si kız? Ne K N T'si ayol? Bir tane M yirmi dört istiyorum lütfen. Çok bir şey değil. Bir tane K N T ya. Granus'tan doğru şu an çıkış yaptım. K N T bulamadım. M yirmi dörtlükte paramız yok zaten, yetmiyor. Ee, artık karşımıza birileri çıkarsa D P'yi K N T gibi kullanıp avlamaya çalışacağım diyorum ama bir Allah'ın kulunun da sesini duymuyorum şu an. Şu an Venom modundayım. Yani modlu oynuyorum ama modlu bölgeye çok atladığımda herhalde internetimde mi bir problem var, ne var bilmiyorum. Çok kasıyor. Oynayamıyorum. Ama önceden atlıyordum denemeler falan yaparken. Bugüne has bir durum oldu. Yani evren bile benim video çekmemi istemiyor derken önümden bir tane kanatlı bir şeye geçti. Ardımda birisi var. Bot. Geç. Loot'una dahi bakmayacağım çünkü loot'una ihtiyacım yok. Drop geliyor. Araba yok. Gene kör kötü arabayı kullanırım diyordum kendi kendime. Biraz arabadan çıkarken problem yaratıyor. Niye bilmiyorum. Benim oyunum niye bu kadar problemli? Ben problemli olmasın diye elimden gelen bütün ekipmanları düzmeye çalışıyorum. Ekipmanlarım sağ olsun. E bizi de yenile bari diyor. E, böyle böyle devamlı bir kısır döngünün içindeyim yani. Midstay'den şu an kimseyi duymuyorum. Küçücük haritada ya adam bulayım, elim ısınsın. E, elim hemen soğumadan winleri almaya çalışayım diyorum. Küçücük haritada bile adam bulamıyorum. Vallahi şu an haritayı ortaladık gibi. Biraz insanların gelmesini bekleyeceğim herhalde. İçeride birini mi? Aha! Ha ses! Ses, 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 ses. Neredesin? Allah. Bir dur.
Neredesin ya? Abi dur. Ya öf be hocam. Ay bıktım hepinizden ya. Ne oldu? Numaranız işlemedi değil mi? Ya şeytan diyor ki at şunların üstüne bombayı gerçekten ya. Hı, işlemedi. Oyunun işlemedi hocam maalesef. Delireceğim ya. Yo, iyi ki de bir isyan ettim ha. Kimse yok dedim. Botuna varana kadar hepsi döküldü önüme. Kimisi de taklit yapıyor, anlayamıyorum. Bot mu değil mi çözemiyorum yani. Valla şöyle hiç bu oyunu riske atmak istemiyorum. Dediğim gibi elime alıştırma çabasındayım. Video çıksın istiyorum. Bu yüzden dikkatli bir şekilde oynayacağım arkadaşlar. İzlerken delirmeyin yani, baştan söyleyeyim. Dur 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 dur. Yemeyin birbirinizi, dur. Görmem lazım, dur. Zaten iki saattir kile ihtiyacım var. Aha, aha. Aha bir. Ya nasıl vurmuyorsun be? Ben anla. Tamam, çok iyi. Çok iyi. Lütfen öl. Lütfen öl. Kile ihtiyacım var. Lütfen öl. Lütfen öl. Tamam. Çok teşekkür ederim. Şimdi şu karşımda da iki kişi orada gördüm. Biri benim, üç. Geriye kalan üçlü bir ekip var. Ya da hepsi o tarafta, bir fikrim yok. Dediğim gibi riske atmayı hiç istemiyorum bu oyunu ya. O ne lan? Evet evet, çok iyi çok iyi. Tamam. Uzaktan uzaktan biz de temizliyoruz çıtırından. Sevindim. Tamam, ben adamları bekleyeceğim. Burada kendime durduk yere sıkıntı yaratmamın bir gayesi yok. Bir kişi benim. Önümde var üç kişi. Biri aşağıdan geliyor. Tamam. Çok iyi. Çok iyisin. Allah! Hayır. Tepeme biri atladı şu an. Ya. Dalga mı geçiyorsun sen? Tepemde ne işin var hocam? Senin tepemde ne işin var? Sadece onlar kaldı bu arada. Bak yukarıdaki olma. Yok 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 yok, tamam. Bir dirildiniz, tamam. Hemen oynamalar. Hayırdır yani. Şu çeker misin şunu ya?
Dur bir. Allah! Hayır hayır. Tuşum şaştı. Bir saniye, ne oluyor ya? Ya klavyem var ya, yani klavye sağ ol klavye ya. Sağ ol ya. Sağ ol, gerçekten sağ ol ya. on kill aldık, bin altı yüz on dörtte hasar verdik. Eğer klavyemin azizliğine uğramasaydım şu an on iki kill'di. Ama olsun, dediğim gibi illa birinci olacağız diye bir kaide yok. Maksat eğlenmek, maksat sizlere güzel bir video izletmek. Ee, sizden ricam videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yazmayı, son olarak da beni sosyal medya hesabımdan takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.